Evet, selamlar herkese, yeni bir FC 25 videosuyla karşınızdayım ve bu videoda yeni bir teknoloji konuşacağız. EA Sports FC 25'te eklenecek EA Sports Cranium bu teknolojiyle birlikte, yapay zeka kullanan bu teknolojiyle birlikte artık oyuncu yüzleri daha gerçekçi duracak. Ama hangi oyuncu yüzleri? Yüz taraması olmayan oyuncu yüzleri. Zaten yüz taraması olanlarda hiçbir sıkıntı yoktu. Hepsi gayet iyi duruyordu. Ama özellikle Türkiye gibi 5 büyük lig dışındaki neredeyse her ligdeki çoğu oyuncunun yüz taraması yok ve bu yüzden de yüzler özellikle bazılarınki berbat duruyordu. Ama bu yeni teknolojiyle birlikte, yapay zeka bu teknolojiyle birlikte artık tüm yüzler, yüz taraması olmayan tüm yüzler artık daha iyi duracak, daha gerçekçi duracak. Burada benim sıklıkla takip ettiğim, size öneriyorum sizin de takip etmenizi. Lono Loco, Matus Gamer ve Witcher bu yeni teknoloji hakkında bazı bilgiler paylaşmıştı. Onlara bakacağız. Burada genellikle oyuncu kariyeri üzerinden bahsediliyor ama umarım oyuncu oluşturma kısmında da bu teknoloji geçerlidir. Ki geçerli olacağını düşünüyorum. Artık daha fazla seçenek vermişlerdir. Özellikle ten renginde. Yani o kadar kısıtlı ki oyuncu yapmak çok gerçekten zor ve sıkıcı hale geliyor. O yüzden de bu sene artık video sayısı bu oyuncu yapmada çok az kaldı. O yüzden de açıkçası yapmak istemedim. Umarım FC 25'te bu teknoloji güzel bir şekilde oyuna yansıtılır ve oyuncu yapmak daha keyifli olur. Yani burada e, Matrix'te mı diyordu, başka film diyordu bilmiyorum da istediğiniz her kişiyi oluşturabilirsiniz şeklinde bir yazı da yazmışlar. Umarım bu gerçekten de gerçekçi olur. E, çok büyük şeyler vaat ediyor. E, umarım daha detaylı şekilde görebiliriz. Nerede tanıtacaklar bilmiyorum. Şeyde mi, kariyer modunda mı yoksa hiç tanıtmayıp oyuna mı saklayacaklar? Bilmiyorum. Şurada bu oyuncu yüzleri bu yeni teknolojiyle yaratılmış ve hepsi de gerçekten iyi. Sanki özellikle mesela bu Asyalı topçu, kadın futbolcuyu söyleyebiliriz. Sanki bir gerçek hayattaki bir oyunun oyuna aktarılması kadar gerçeklik duruyor. Sol taraftakiler yine biraz daha çok iyi durmasa da yine de iyi duruyorlar. Özellikle ten renkleri daha gerçekçi duruyor. Ten renkleri oyunu çok sıkıntıydı.
Umarım güzel olacak. Yeni saçlar burada belki bu ortadaki adamın yeni saçı olabilir, eklenmiş. Başka bir sakal zaten iki tanesinde var, ikisi de var sanırım. Çok fazla fark yok. Burada yine EA'nin yapmış olduğu kolej futbolu üzerine çıkan oyunda da aynı teknoloji var. Burada örnek daha açıklayıcı aslında. 3 tane örnek var. Yüz taraması olmadan bu yapay zeka teknolojisi kullanılarak yapılmış 3 tane oyuncu yüzü. Hepsi de yani mükemmel benzemiyor bence. Şu bıyıklı adamınki daha en çok benziyor. Alttaki fena değil. Bu en sol üstteki çok fazla benzemese de en azından bir andırma var. Andırmanın yanı sıra oyunda da sanki bunun olması bile daha gerçekçi bir insanın yüzü duruyor. Yani daha gerçekçi duruyor. Bazılarınki ten renginden dolayı çoğunluğu hiç oyuna ait değilmiş gibi duruyordu. Kötü duruyordu yüzleri. Umarım güzel olacak bu oyuncu yaratma için de, oyuncu geliştirme için de ve genel olarak yüz taraması olmayan oyuncular için de. Süper Lig'de Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yüz taramaları eklenecek oyuna. Fragmanda belki Ferdi ile Barış Alper özellikle daha net göründüğü için belki onların yüzleri bu teknoloji kullanılarak yapılmış olabilir. Yüz taramaları eklenir mi emin değilim açıkçası. Eklenirse daha sonra eklenme ihtimalleri var. Bu yüz taramaları veya yapıldı mı? Geçtiğimiz sene mi yapıldı yoksa bu sezonun başında yapılacak mı daha? Çünkü bazı eskiden Premier Lig'de yükselen ekiplerin yüz taramaları bu Temmuz-Ağustos gibi yapılırdı. E, onu bilemiyorum. Umarım eklenir ama çünkü bazı mesela Rangers ve Celtic de stadyumlara eklenmişti. Partner olmuşlardı ama yüz taramaları henüz hala da eklenmedi oyuna adam akıllı. Umarım bu anlaşma, bu partnerlik daha geniş kapsamlıdır. İki devre üstünde bir yüz tarama olarak eklenir. E, ve bu teknoloji de umarım oyuna güzel bir şekilde yansıtılır ve güzel oyuncu yapılarıyla karşınızda olur. Ben de video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.